Arkadaşlar PlayStation 5 çok ısındı diye uyarı verdi. Ama ben kayıt almaya devam edeceğim. Sıkıntı olur mu bilmiyorum. Şöyle şu vantilatör gibi bir şey var. Kule vantilatör, onu çevirdim PlayStation'a. İnşallah bir işe yarar. Yani videoyu kesmek istemiyorum. Şöyle bir ikinci yarıyı da oynayayım. Kaydı bitireyim. Sonra kapatacağım abi. Dayan. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma veya videoma hoş geldiniz. Bir Galatasaray Fenerbahçe maçı yapacağız. Önceki videoda Fener Galatasaray yapmıştık. Bu videoda da Galatasaray Fener yapacağız ama ben hani TFF Süper Kupa final maçı gibi diye düşünmüştüm ama yani yeni öğrendim. 2023-2024 sezonunun devre arasında oynanacakmış. Süper Kupa final maçı bu Galatasaray Fener'in. İşte Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi eleme maçları, Fenerbahçe'nin UEFA Konferans Ligi eleme maçları dolayısıyla 2023-2024 sezonunun devre arasında ertelenmiş. Yani ertelenmiş aynen ha, o sebeplerle o tarihlerde yapmaya karar vermişti. Bence iyi de olmuş yani, takımlar yorgun zaten. UEFA'da grupları atsınlar abi önce kendilerine. Ondan sonra bakarız. Şu Galatasaray'ın kadrosunu bence Zaha, Icardi 4-4-2'ye şu an daha makul gibi. Daha yakın gibi. Daha mantıklı gibi arkadaşlar. Bu Galatasaray'ın kadrosunu hep böyle kuruyoruz da acaba gerçekten nasıl olacak? Çünkü üçüncü Türk kim olur kadroda? Üçüncü Türk kim olur? Kerem, Abdülkerim Bardakçı. Üçüncü Türk Kerem Demirbay'ı transfer ederse Galatasaray Türk statüsünde oynatabilir mi? Oynatabilir herhalde. Torreira'nın yanına Kerem Demirbay. Şöyle bir Bardakçı, Kerem Demirbay, Kerem Aktürkoğlu gibi olur. Anca öyle kurtarır gibi yani. Başka çıkar yolu yok. 4-4-2 Zaha'yı kesemezsin, Icardi'yi kesemezsin. Mecbur Mertens'i kestik. Hem yaşından ötürü bu maçlık arkadaşlar. <laughs> Mertens'i keser mi gerçekten bilmiyorum. 4-4-2 ama bu daha uygun gibi bence. Bu Nelsson'u da transferi herhalde söz konusu gibi bu aralar. Yerine Sergio Ramos'u hazırlamış bile, her şeyi hazırlamış gibi arkadaşlar. Öyle bir haber okuyoruz ki Ramos Galatasaray'da gibi. Ama öyle bir şey yok herhalde daha. Yani ben ufak bir araştırdım da. Yani Ramos'un Türkiye'ye gelmeye sıcak bakmadığı yönünde bir haber, birkaç haber gördüm.
Ya MLS ligine daha sıcak bakıyormuş. Ailesi vesaire Amerika'ya gitmeye daha sıcak bakıyormuş gibi haberler gördüm. Neyse artık hayırlısı. Biz maça geçelim. Ekipman olarak hiçbir şey yok. Bilgisayar da yok. Direkt PlayStation'dan YouTube'a atıyorum videoları. Olay bu. Mikrofon da kaliteli değil. iPhone'un orijinal kablolu kulaklığının mikrofonundan şu an sesimi duyuyorsunuz. Maça geçelim. Galatasaray Fenerbahçe. Maça Galatasaray başlıyor. Icardi, Zaha, Nelsson, Boey Nelsson, Torreira kimi gördü orada? Angelino yeni transfer. Şöyle bir orta açalım. Kimi bulacak? Angelino'nun ortalar meşhur. Oo, ne yapıyorsun abi sen? Biraz sakin ya bak. Yani sakin olmazsanız sakinleştiririz. Sakiniz. Yine aç abi oyunu. Boğa'ya doğru aç. Boğa'yı alsın şöyle tık tık. Müthişsin Zaha. Wilfried Zaha. Hadi be. Şöyle yani 0.5 milisaniye daha erken çeksem elimi belki girecek. Neyse Zaha güzel kaçtı. Müthişsin. Şöyle. Hayır yok. Harika bir pas Zaha'dan. Wilfried Zaha Torreira'ya müthiş asist olacaktı ama olmadı ya. Tamam bizde. Sıkıntı yok. Olur öyle. Arkadaşlar PlayStation 5 çok ısındı diye uyarı verdi. Ama ben kayıt almaya devam edeceğim. Sıkıntı olur mu bilmiyorum. Şöyle şu vantilatör gibi bir şey var. Kule vantilatör, onu çevirdim PlayStation'a. İnşallah bir işe yarar. Yani videoyu kesmek istemiyorum. Şöyle bir ikinci yarıyı da oynayayım. Kaydı bitireyim. Sonra kapatacağım abi. Dayan. EAFC 24'te de arkadaşlar yine videolar gelmeye devam edecek. Zaten asıl videolar o zaman gelecek. Hayır Muslera. Al o topu. Aferin oğlum. Aferin. Bak bizim adam boş. Bizim adam boş. Kerem.
Hadi be. Ya şu Icardi'yi iyi kaçıramıyoruz. Aynen, Angelino güvendesin. EAFC 24'te de kariyer videoları gelecek arkadaşlar. Bir önceki videoda da bahsettim. Pazar akşamları ve çarşamba akşamları haftada 2 gün kariyer videosu gelir. Bir de 3 büyüklerin lig maçlarını oynarız. İşte Fener kimle oynuyorsa ligde, Beşiktaş kimle oynuyorsa ligde o hafta, Galatasaray kimle oynuyorsa ligde o hafta maçlarını, o 3 büyüklerin maçını tek videoda yapacağım. Keser, atar, biçer yaparız arkadaşlar. Torreira. Ya Zaniolo. Tıkandık orada. Oo, büyük hata. Muslera. Karşı karşıya adam yemedi. Helal olsun. Sergio. Sergio hadi. Hadi. Aynen öyle. Aynen çaktırma. Pas müthiş mi? Müthiş. Zaha. Zaha yaz bunu. Yaz bunu. Yazdı bunu. Son dakika. Dakika 89. Wilfried Zaha. İşte şimdi bir aslan oldu. Wilfried Zaha. Dakika 89. Kısır geçen maçta Oliveira'nın o topu taşıyışı, o pas özellikle tam nokta nokta pas. Orada bir Fenerbahçeli de geçti yani. Ben alır diyordum da o Zaha'yla beraber koşan Fenerli yok mu? Alır diyordum, o da alamadı. Maç bitti zaten yani, büyük bir artı 2 vermişler. Hayır. Hayır ya. Ulan. Nasıl 1-1 ya? Tadic. İşte Fener'in de abi bitirici çok önemli transferleri var. Erkenden sevinmeyeceksin. Maç bitti havasına girince böyle adamlar gelir çakarlar abi. Şurada nasıl bir fake abi o? Tık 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 tık. Bitti işte. Şimdi maç bitti bak. 1-1. 1-1 arkadaşlar. Neyse yani yapacak bir şey yok.
Angelino üzgün. Tadic kutluyor. Fenerbahçe beraberliğe 89-90 ya. Yani şu gol dakikalarına bak arkadaş ya. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenip like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.